Sen şöyle sağdan böyle gel abi.
Arkadaşlar hazır mıyız? Tamam.
Tamam. Tamam, çok iyisin.
Evet başkanım, Cumartesi günü Kocaelispor için önemli bir maç. Ee, Marmara Derbisi şampiyonluk yolunda. Tüm Kocaeli halkı ve Kocaelispor taraftarı da maça müthiş bir ilgi gösteriyor. Siz de kentin e, mülki amiri olarak ziyaret ettiniz, takıma moral verdiniz. Buradan camiaya mesajınızı alabilir miyiz?
Şimdi bir kere bütün e, camiayı sonuna kadar Kocaelispor'un arkasında olmaya davet ediyoruz. Şu ana kadar satılan e, biletlerden de görüldüğü üzere, şehirde yakalanan, yakalanan havadan da görüldüğü üzere e, şehir inanmış vaziyette, büyük bir heyecan içinde. E, o manada sadece taraftarın her koşulda takıma destek olmasını bekliyoruz. Takım ruhu böyle bir şeydir. E, taraftarlar sadece iyi zamanda destek yapmazlar. Kötü zamanda da e, desteklerini esirgemezler. Dolayısıyla e, bunu unutmadan devam etmek lazım. Çünkü Kocaelispor çok zor zamanlardan buraya geldi. Yani şöyle hatırlamak lazım aslında. Biz Bal Ligi'nde mücadele ediyorduk. E, birinci lige çıkar mıyız, çıkamaz mıyız, nasıl çıkarız, orada kalır mıyız, kalsak yeter falan gibi tartışmalardan bugün niye Süper Lig'e çıkamıyoruz tartışmasına geldik. Aslında bambaşka bir yerdeyiz. Bu takım Süper Lig'e çıkamadığı ya da işte ilk ikiye giremediği, şampiyon olamadığı için tartışıyor şu anda e, şehir. Bunları tartışıyor. E, Bal Ligi'nde nasıl yapardık? Deplasmana gitmek için e, nereden ne imkan bulurduk? Bunları tartışıyorduk. Oralardan buralara geldik. Çok ciddi mesafeleri geride bıraktık. Eksikler üzerine bakmak kolay. Eksikleri söylemek kolay. Eksik var mıdır? Kesinlikle vardır. Eksiksiz e, kul yok. Eksiksiz hoca yok, topçu yok, yönetici yok. E, iş yapan e, insanlar da eksik olur. İş yapmayanlar her şeyi konuşurlar. Kenardan konuşurlar. Beş kuruşluk faydaları olmayan insanlar, e, hayatını bu yola adayan insanları, fedakarlık yapan insanları yatırırlar, kaldırırlar. Ama bu işin doğası böyledir. E, bir idari sorumluluğunuz varsa, kulüp yöneticiliği yapıyorsanız eleştirilere de e, tahammül etmek zorundasınız. E, ama işinize odaklanmak zorundasınız. Özellikle futbolcular için, hocalar için e, bu çok daha fazla böyledir. E, ama şehrin kendi takımına sahip çıkması gerekiyor. Şimdi bir taraftan rahmetli Ekrem'in fotoğrafını görüyorum şuradan. Çok büyük emekler verdiler mesela. Ee, ama şimdi yok.
İsmi kalıyor. Bakın oraya e, taraftar e, fotoğrafını koymuş. Allah rahmet eylesin bu vesileyle. Bu şehirdeki e, e, sportif yaşama katkısı sağlayan, katkı sağlayan herkese de ayrıca teşekkür ediyorum. Önümüzdeki günlerde e, bunun bir e, turnuva maçı gibi değerlendirilmesi gerektiğini de unutmamak gerekiyor. Bunun altını çiziyorum. E, cumartesi günkü maçın sonucu ne olursa olsun. İyi olursa mutlu oluruz. İyi olursa büyük avantaj yakalarız. Ama o maçın sonucu iyi olsa bile ondan sonraki maçlar için hiçbir e, anlamı yok. Her maç yeniden başlıyor. E, asıl o maçların nihayeti önemli yani. Playoff'a en alttan girsek bile e, sonucun ne olacağı e, ortada değil yani. Kimse bunu bilmiyor. En avantajlı üçüncülükten başlayan e, kulüp için de aynı şey geçerli. Sadece avantajlı başlamış olacak. Daha az maç oynayacak. Bu avantajları olacak. Ama bu e, garanti anlamına gelmeyecek. Dolayısıyla böyle bir ruhla bakarsak, inanırsak, istersek, e, kentle takım kenetlenirse, yönetimle e, takım kenetlenirse, kent kenetlenirse ve sadece başarıya odaklanırsak bu olur. E, ben her şeyi aynı anda e, söylemek istiyorum. Sonuçlar ne olursa olsun biz bu takımın yanında olacağız. Yani bu takım başarı gösterdiğinde yanındayız. Başarı göstermediğinde yanında değiliz olmayacak. Biz şimdiye kadar çok görünür olmadık. Sadece zor zamanda geldik. Daha önce de buraya bir gelmiştim. Şu anda morale ihtiyacı var takımın, geldim. Ee, bizim ilgilenmemiz gereken birçok iş var. Ee, ben esasen yöneticilerimizin bu işlerle ilgilenmesi gerektiğini, e, siyasilerin çok da buraya gelmemesi gerektiğini düşünüyorum. Böyle de davranıyorum. Ben bir siyasetçi olarak zaten buraya gelmedim. Kocaelispor taraftarı olarak, bu takımdaki çocukların ağabeyleri olarak, yöneticilerimizin arkadaşı olarak, e, onların yanında olduğumuzu göstermek için buraya geldim. Hep birlikte böyle davranırsak, öyle ya da böyle bu takım Süper Lig'e çıkacak. Buna inanıyoruz. Hiçbir zaman da vazgeçmeyeceğiz. Sadece moralleri yüksek tutmak lazım. İnşallah bu çocuklar başaracaklar. Başaramazlarsa da onları seveceğiz. Ama başarırlarsa daha çok seveceğiz. Başarırlarsa onları mutlu etme sözü de verdik. Onun ne olduğunu da e, biz bizde saklı tutalım.
Evet.
O zaman bakarız.
Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz başkanım.
Teşekkürler. Sağ
Ayağınıza sağlık. İnşallah yolun sonu şampiyonluk olur.
Size de size de teşekkürü borç biliyoruz.
olun.
Sizler e, spor basını olarak sizler de çok emek verdiniz.
Sağ ol.
Sizlere de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun başkanım. Sağ olun.
Teşekkürler başkanım. Çok sağ olun.